Herkes bir yerden düşer. Bir kuş bazen dalı yanlış hesaplar düşer. Ama düşmek onun için uçmayı unuttu anlamına gelmez. Kalkar, kanadını silkeler, uçar gider. Çünkü bazıları düşmeyi yolun bir parçası sanır. Tıpkı bazen insanın cesaretinin kırılması gibi. Düşmek yeni kanat çırpışlarının habercisidir. Bir yaprak rüzgara tutulur düşer. Yaprağın gideceği yer bilmez rüzgar. Rüzgar savurur, toprak alır. Yaprağın düşüşü beklenir, şaşırtmaz. Çünkü bazı düşüşler zaten zamanı gelince olur. Tıpkı yaşanmışlıkların zamana teslim olması gibi. Bazen bırakmak gerekir yaprak gibi süzülerek. Bir dağ yolu vardır, herkes çıkmak ister, yokuş serttir, hava incelir. Kimisi yarı yolda nefesini kaybeder, bazıları zirveyi göremez. Yokuş herkesi çıkarmaz çünkü bazen insan gitmek ister ama yetmez. Ve bazen de zirvede olmanın yükü yokuşun zorluklarından daha ağırdır. Bir işçi sabah gözlerini açar, aynı pantolon, aynı ayakkabı, aynı yorgunluk. Her gün bir taş daha taşır omuzunda görünmez. Ayakta gibi görünür ama çoktan içinden düşmüştür. Çünkü bazen beden yürür, ruh geride kalır. Ve bazen en büyük düşüş görünmez olanın içinde yaşanandır. Bir kedi damdan atlar, yanılır. Bazen dört ayağı üstüne inemez. Ama o kalkar, bir daha dener. Çünkü bazen düşmek denemenin bir bedelidir. Ve bazen de cesaret her düşüşte yeniden kalkmaktır. Bir sokak lambası vardır, kırılır, ışığı söner, kimse dönüp bakmaz. O karanlıkta kalır. Kimi sokaklar karanlığa alışır, kimi karanlıktan kaçar. Çünkü bazen yerin düşüşü herkesin görmezden geldiği bir andır. Bir zamanlar parlayan şimdi unutulan şeylerin yalnızlığıdır. Bir eski fotoğraf albümü tozun altında kalır. Kimse açmaz, yavaş yavaş unutulur. Çünkü bazı düşüşler hatırlanmamaktır. Ve bazen insan kendi geçmişi bile onu tanımaz olur. Bir sandal kıyıya çekilir, ipi çözülür. Rüzgar alır, sürükler, sahipsiz kalır. Çünkü bazen düşmek bir daha bulunmamaktır. Ve bazen insan kendi hayatının kıyısında unutulmuş bir sandal gibi kalır. Bir anne yıllarca çocuklarını büyütür. Sonra bir gün kapı kapanır, ses kesilir. Ev büyür, duvarlar uzar, sessizlik ağırlaşır. Çünkü bazen düşmek evde yalnız kalmaktır ve bazen düşüş sevginin sessizliğe dönüşmesidir. Bir duvar saatinin pili biter, kimse fark etmez. Saat durmuş, zaman durmuş ama herkes geçiyor sanıyor.